Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rus petrolü Avrupa'ya akıyor. Japon medyası, Yunanistan ambargoyu böyle deldi. Japon medyası, kırk bir geminin Rus petrolünü Yunan tankerleriyle başka tankerlere aktardığını, petrolün Avrupa limanlarına gittiğini duyurdu. Haber portalı Nikkei, Güney Yunanistan yakınlarındaki Lakonyin Körfezi'nde bir tankerden diğerine petrol transferini fotoğrafladı. Yunan şirketlerin Avrupa Birliği'nin A B ambargosuna rağmen Rus petrolünü taşıdıklarını, üstelik Avrupa'ya sattıklarını Japon medyası belgeledi. Japon Nikkei haber portalının yayınladığı araştırma raporunda, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin başlamasından bu yana geçen altı ay içinde kırk bir geminin Rus petrolünü Yunan tankerleriyle başka tankerlere aktardığını, petrolün Avrupa limanlarına gittiğini duyurdu. Ağustos ayında Nikkei, Güney Yunanistan yakınlarındaki Lakonyin Körfezi'nde bir tankerden diğerine petrol transferini fotoğrafladı. Tankerlerden biri, Rusya'nın Ust-Luga limanından ayrılan Yunan Sea Falcon, diğeri ise Türkiye'nin Aliağa limanından ayrılan Hindistan bayraklı Vaglok'tu. Yunan gemisi, Rus petrolünü Hint gemisine aktardı. Nikkei, petrolün nereye gittiğini İngiliz veri şirketi Refinitiv'in kayıtlarından izledi. Buna göre, gemilerin otomatik tanımlama sistemi, A I S sinyalleri, Yunan kıyılarında yapılan yüz yetmiş beş petrol transferi doğrulandı.